Herkese merhabalar. iki seksen yedi versiyonumuzla birlikte kampanya kartlarında satır bazlı ambar üzerinden kampanya tanımlayabilmenizi sağladık. Bu geliştirmemiz kapsamında kampanya kartı koşul kısmına P yüz otuz yedi satır ambar isimli yeni bir standart alan ekledik. Alanımızın kullanımı örnekte gördüğümüz gibi P yüz otuz yedi eşittir çift tırnak içerisinde ambar numarası şeklinde koşul verebiliyorsunuz. Bu örneğimizde iki satırlık bir kampanyam var. Ambar koşulum ilk satırda bir numaralı ambarsa yirmi liralık bir indirim, merkez ambar yani sıfır numaralı ambarımsa beş liralık bir indirim uygulamasını istiyorum. Kampanya kartımı kaydettim ve şimdi bir satış hareketi açıyorum. Öncelikle kampanya içerisinde koşul malzeme olarak tanımlamış olduğum malzeme kartımı iki satır olarak seçip miktar ve fiyat bilgilerini girdikten sonra, e, ambar değişikliği yapacağım. Satırda ilk ambarım merkez, ikinci ambarım ise bir numaralı ambarım olacak. İki ambar için de farklı indirim oranlarının gelmesini bekliyorum. F dokuz menüden kampanya uygula dediğimde merkez ambarım için tanımlamış olduğum beş liralık indirim, bir numaralı ambarım için ise yirmi T L'lik indirim geldiğini gözlemleyebiliyoruz.